Merhaba sevgili dostlar, kayınvalidemin evine hoş geldiniz. Bugün kayınvalidemin evine temizlik için geldik. Aynı zamanda sardunyaların da budamasını yapacağız, yenileyeceğiz. Hepsini böyle selvi boylu oldular. Ee, onların hepsini budamasını yaparak yerlerine konumlandıracağız. Daha sonra da e, temizliğimize devam edeceğiz inşallah. Kayınvalidem seksen beş yaşında, kayınbabam doksan yaşında ve çiçekleri çok seviyorlar. Bildiğim bileli ezelden beri çiçekleri sevdiklerini biliyorum. Kayınvalidem de çok titiz bir kadındır. Ee, bu paçira hatırlarsanız birlikte ekmiştik. Üç tane vardı. Bir tanesi gelin kızımda, bir tanesi kayınvalidem için ekmiştim. Bir tanesi de bendeydi. Kayınvalideminki çok güzel büyüdü. Sabah güneşi görüyor evi. Ee, ne kadar çok uzadı. Böyle boylu poslu bir şey oldu, ağaç gibi. Çok sevdi buraya. Güneşi seviyor paçıralar. Evet, gördüğünüz gibi sardunyalarda böyle safinaz şeklinde e, domates fidesi gibi onları bağlamış kayınbabam sağ olsun hepsini. Onları sökeceğiz şimdi e, ve biraz derin budama yaparak yenileyeceğiz. Kalanları da ayrı bir saksıya dikeceğiz veya yanlarına iliştireceğim. E, bunların işlemlerini yapalım şimdi sizlerle birlikte sohbet eşliğinde. Çok da güzel çiçek açıyorlar. Dış tarafa konumlandırıyor kayınvalidem e, bunları. Böyle bağlamış hepsine tek tek domates fidesi gibi. İçeride oldukları için tabii daha da boya uzadılar. E, kış mevsiminde soğuktan etkilenmemesi için mecburen içeri alıyorlar. Artık bahar geldi. Rahatlıkla dışarı çıkartabiliriz. Umarım çok güzel olurlar ve umarım çok güzel çiçekler açarlar. Ee, sevgili kayınvalidemin evini neşelendirirler. Toprakları oldukça kuru şu anda. Ee, onları biraz hani havalandırıyorum böyle minik küreğimle. Havalandırdıktan sonra solucan gübresi ekleyeceğim biraz. Solucan gübresi ekledikten sonra üzerine de biraz toprak ilave yaparak o şekilde büyüyecekler. Köklerinden arındırmıyorum şu anda. Kökleri çünkü çok sağlıklı bu bitkileri. Bunlar geçen sene dikildi. Ee, zaten sağlıklı olmasalar e, çıkartabilirdim e, köklerini tamamen. Fakat gövdeler çok sağlıklı. Gördüğünüz gibi bu şekilde üç dört boğum toprak üstünden, kök üstünden budama yaparak o e, kestiğimiz yerlerden, gövdeden de hep yapraklar verecek zamanla. E, kök diplerinden de sardunyalar yavru veriyor. O yüzden sardunyalar çok vefalı bitkilerdir zaten biliyorsunuz ki. Solucan gübresi ekledim. Solucan gübresinin herhangi bir e, zararı yok fazlasının. E, ben ölçü kullanmıyorum. Solucan gübresi elimde oldukça fazla var zaten. Satışını da yapıyorum, bilenler biliyor. Instagram üzerinden ulaşabilirler gübre için. Çok muhteşem gübre. Bolca sulayacağız daha sonra. Hepsi bittikten sonra. Bunları da hepsini alalım. Boş kalan yerlere de biraz takviye yapabilirim. Boşlukları da doldurabilirim. Böyle dolu dolu saksılar olmasını istiyorum. Bu şekilde işlemime devam edeceğim. Yaklaşık on beş tane kadar saksısı var. Büyüklü küçüklü. Kuruyan yapraklarını sürekli temizliyorlar. Sağ olsunlar. Sulamasını da kendileri yapıyorlar. Eşim, e, her gün kontrollü bir şekilde gidip geliyor zaten. Yalnız bırakmıyoruz. Yaşlıları yalnız bırakmamak lazım. Onların duası bize yeter. Onların sevgisi bize yeter. Çok mutlu oluyorlar zaten. Ee, yaşlılıkta insan hani ne ister? Ee, evlatları ziyaret etsin, hal hatır sorsun, ihtiyaçlarını karşılasın. Onlardan mutlusu yok. Gerçekten yaşlılarının duasını almak çok önemli. Kayınvalidem beni, e, sağ olsun çok sever. Ben de onu çok severim. Annem gibi severim. Çünkü ben annemi çok küçük yaşta kaybettim. on beş yaşındaydım annem vefat ettiğinde. Evlendikten sonra da kayınvalidem ve kayınbabam benim annem babam gibi oldular. Ee, Allah onlara sağlıklı ömürler nasip etsin inşallah. Başımızdan eksik etmesin. Yakınlarda bize komşu sayılırız. Çok yakın mesafede yaşıyoruz. Özellikle yakın olmak istedik ki, e, hani bir ihtiyaçları olduğunda hemen koşup gidelim. Çok şükür şimdilik çok böyle, e, hayati bir sağlık sorunları yok. Yani yaşları itibariyle, e, olabilecek derecede sağlık problemleri var ama kendi kendilerini idare ediyorlar. Biz de tabii desteğimizi esirgemiyoruz. Kıymetini bilelim anne babalarımızın hayattayken. Çünkü öldükten sonra yani ne kadar mezarına istediğiniz kadar gidin, dua okuyun, çiçekler ekin, bir faydası yok. Hayattayken kıymetini bilmek lazım yaşlıların, anne babalarımızın özellikle. Bu şekilde eğer ki tamamen, e, saksıları boşaltmayacaksak, yeni toprak ilavesi yapmayacaksak solucan gübresini toprak yüzeyinden serip üzerine de toprak, e, ilavesi yaparak suladıkça o solucan gübresi zaten aşağıya doğru nüfuz edecek, e, köklere faydalı bir şekilde besinlerini almış olacak. Başka besin kullanmıyorum ben sardunyalarda su haricinde. Böyle bir tane torf aldım. Ee, güzel bir torf, fena değil, beğendim ben. Kendime de alacağım şimdi dönüşte buradan.
Bu torftan ilave yapacağım üstüne. Dediğim gibi bir ölçü yok. Saksı tamamen saksı büyüklüğüne göre e, solucan gübresi ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda e, yeni toprak karışımlarını da e, ekleyebilirsiniz solucan gübresi. Onun haricinde kesinlikle farklı bir besin, hani ev yapımı e, kürler vesaire, onları zaten kullanmıyorum ben. E, kullananlar vardır tabii. E, varsa da sağlıklı büyütsünler ama ben e, su haricinde zaten tek ihtiyaçları olan sevgi, e, uygun konum ve ihtiyaçları kadar sulama yapa, yaparak bitkilerimizi sağlıklı bir şekilde bakabiliriz. Bu kesilen dalların her yerinden patlayacak yeni fideler. Şu boşluk yerlere de kestiğim çeliklerden dikim yapacağım. Daha gür görünmesi için. Evet, bu kadar yeterli. Bunda budama yapmayacağım. Bu şekilde ise eğer gördüğünüz gibi derli toplu zaten. Boya da uzamamış. Çok da güzel çiçek açmış ve tomurcuklar da gelmeye devam ediyor. Böyle pembiş pembiş. Buna sadece solucan gübresi ve toprak ilavesi yapacağım. Çünkü e, neredeyse yarıya kadar inmiş saksıdaki toprak. Sadece biraz takviyeye ihtiyacı var. Mevcut toprağını biraz havalandırıp gübresini ekleyeceğim. Üzerine de toprağını ekleyeceğim. Hiçbir şekilde başka işlem yapmadan bu saksıya yerine konumlandıracağım. Bakın ne kadar azalmış. Neredeyse yarıya inmiş toprak. Kökler bile görünüyor. Kökler de çok sağlıklı. Gövde de çok sağlıklı. Yapraklar da keza aynı şekilde. Muhteşem. Yani sevildiğini belli ediyor. Sadece kuru yapraklarını aldım. Sararan yapraklarını aldım. Onun haricinde budama yapmadım. Çünkü formu çok güzel. Sadece boya uzayanları kesmekte fayda var. Bu şekilde olanları kesmesek de olur. Çelikleri keserken onları da şimdi biraz sonra göstereceğim nasıl kestiğimi. Daha önce de görmüşsünüzdür zaten. Fakat kanalıma yeni gelen aboneler için, yeni gelen çiçek dostlarım için tekrarlamakta fayda var. Bu arada yeni gelenlere herkese hoş geldiniz gönlüme ve kanalıma diyorum. Evet. O güzel yorumlarınız için de bu vesileyle hepinize minnettarım. Ne güzel kalpler biriktirmişim diyorum bazen yorumları okudukça. Böyle pembiş pembiş mis kokulu sardunyamız. Evet. Şöyle alalım.
Evet, budama işlemimiz bitti ve şu anda çelikleri ayarlayacağım dikime. Hazırlayacağız. Yaprakları uzaklaştırıyorum gövdeden. üç dört tane yaprak, iki üç tane yaprak hatta yeterli. Bu şekilde verev kesiyorum yaprak boğumunun hemen altından ve gövdeyi temizliyorum. Tertemiz bir gövde olsun istiyoruz. Bunlar çünkü toprakta zararlı olabilir. Verev kesiyorum çelikleri herhangi bir yaprak boğumunun altından. Yani dikim yapacağınız saksının büyüklüğüne ve derinliğine göre çelikleri ayarlayabiliriz. Fakat ne kadar uzun olursa çelik o kadar daha sağlıklı köklenme gerçekleşir. Yani ne kadar derine ekersek o kadar daha sağlıklı köklenme gerçekleşir. Hazırlamış olduğum saksıların bazılarının yanlarına dikeceğim. Bazılarını ise çünkü çok fazla çelik oldu, başka bir saksıya dikeceğim. Birkaç tane de hatıra olarak kendime ayıracağım. Bu çeliklerden eve götürüp onları dikeceğim. Bu yaprakları uzaklaştırıyoruz. Dikim yaptıktan sonra sardunyalarda can suya ihtiyaç vardır. Can suyu verelim. Ben veriyorum can suyu. Zaten iki üç saat bu şekilde kalacak bunlar şimdi. Kesilen yer e, kurumuş olacak. Hemen keser kesmez de dikim yapılabilir. Fakat e, bir saat kadar bir e, çeliğin dinlenmesini ve oradaki yaranın e, kapanmasını bekleyebiliriz. Evet, bu şekilde bitmiş oldu işlemimiz. Dikimlerini gerçekleştik, gerçekleştirdik. Kayınvalidemin hepinize çok selamları var, sevgileri var. Bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum canlar. Sağlıcakla, sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.